Prostat kanseri hücreleri erkeklik hormonundan beslenirler. Vücutta erkeklik hormonu olduğu sürece kanser büyümeye ve yayılmaya meyillidir. Eğer vücuttan erkeklik hormonu uzaklaştırabilirseniz, prostat kanseri kendi kendine baskılanıp küçülme eğiliminde olan bir kanser cinsidir. Hormondan bağımlı bir kanser cinsidir sonuç olarak. Hormon tedavilerinde de temel amaç vücuttaki erkeklik hormonunu vücuttan uzaklaştırmaktır. Bu iki yumurtanın alınması şeklinde, yani testislerin alınması şeklinde uygulanırdı eskiden. Ancak günümüzde bunu ilaçlarla yapmak mümkündür. Her gün kullanacağı tabletler şeklinde olabilir veya ayda bir uygulayabileceği iğneler şeklinde olabilir. Hatta 3 ayda bir vurulacağı iğneler şeklinde uygulanabilir. Genelde pratiklik açısından hastalara 3 ayda bir vurulacak iğneler şeklinde hormon tedavisi uygulanır. Aslında bilinenin aksine hastaya hormon verilmez. Vücudundaki hormonların etkisizleştirilmesi hedeflenir. Bu etkisizleştirme sayesinde de prostat kanserinin kendi kendine küçülerek yok olması hedeflenir.